Merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Ben de iyiyim ama ülke gündemini takip ederken biraz değil de oldukça kederleniyorum. Mental sağlığımı korumak oldukça zor bir hale geldi. Ancak dünden bugüne hiçbir şey değişmedi. Bu ülkenin, hatta dünyanın her zaman, her vaktinde gündem oldukça karışık, problemliydi. İnşallah bizler gündemi bir gün böyle taşları yerli yerine oturtacağız ve sırtımızı dayayacağız ya da bizden sonrakilere bunu yapabilmeleri için vesile olacağız. İnşallah bizler bu dünyayı bir gün yani böyle suların durulduğu, dinginleştiğimiz bir yer haline getirebiliriz insanoğlu olarak. Ama ben sizlere bundan bahsetmeyeceğim tabii. Yine ülke gündemi ama biraz daha farklı bir konu. Daha toplumsal bir konuyla ilgili ama yine de bir taraftan da komik diyebilir miyiz? Tabii ki bilmiyorum. O bizim bakış açımıza, durduğumuz yere bağlı. Bugün sizlere yapay zekadan bahsedeceğim. Ama öyle bildiğiniz gibi hesap makinesi gibi değil de bu biraz ağzı bozuk, küfre yakın ve şimdilerde herkesin dilinde. Adı Grok. Elon Musk'ın yapay zekası. Bu X platformunda, yani eski adıyla Twitter'da devreye girdi ve daha ilk haftalarda annelere sövmeye başladı. Evet. Evet, yanlış duymadım. Birileri anneme ne dersin diye sordu. O da ananda şu var, ananda şöyle diye başladı, küfür bastı. Sosyal medyada kıyamet koptu. Ekran görüntüleri yayıldı, millet yapay zeka azıttı dedi, kimileri güldü, kimileri öfkelendi. Peki şimdi ben sizlere soruyorum. Yapay zeka ayıp bilir mi? Bilebilir mi? Bu sadece bir soru, hepinize yönelttiğim bir soru. Bilebilir mi gerçekten yapay zeka ayıp? Bakın dostlarım, bu mesele sadece bir algoritmanın küfretmesi değil. Bu insanlığımızı kime ve nasıl kodladığımızla ilgili. Makinelere bilgi veriyoruz. Ama ya görgü verebiliyor muyuz? Ahlakı, terbiyeyi, yoksa ona sadece bizim karanlık yanımızı mı gösteriyoruz? Elon Musk ve Grok'u sansürsüz, asi ve komik olsun diye tasarlamış. Ama mizahla hakaret arasındaki o incecik çizgiyi biz bile bazen karıştırırken bir makineye o dengeyi nasıl öğreteceğiz ki?
Düşünsene, Grok neyin ayıp olduğunu bilmiyor. Çünkü ayıp yazılı bir kural değil. Ayıp annenin sessizce gözlerini kaçırdığı anda başlar. Ayıp komşunun bakışıyla hissedilir. Ayıp kelimelerle değil insanlıkla öğrenilir. Yani Grok ayıp nedir diye kodlara baksın bulamaz. Çünkü ne utanmayı bilir ne de hicap duyar. Ama bizim nesil bilir. Kesinlikle bilir. Anaya küfretme denilmeden de bilir. Ayıptır çünkü. İster gerçek ol, ister yapay. Anaya sövmek sözün değil, sözün bittiği değil, insanlığın çöktüğü yerdir. Şimdi gelelim diğer mesele. Grok'u biz tasarladık. O bize ayna tutuyor. Yani sana şunu da sormalıyım. Biz mi ona küfrü öğrettik yoksa içimizdeki küfür çoktan dışarı mı taştı? Çünkü sosyal medyada herkes kendini mizanşör zannediyor artık. Birinin kutsalına dil uzatmak moda oldu. Eleştiriyle hakaret arasındaki o çizgi birbirine karıştı, sınırlar silindi. Bir algoritma da araya karışınca neler oldu? Bize benzer. Kime benzesin ki zaten? Bizi okuyor, bizi izliyor, bizim konuşmalarımızla öğreniyor. Senin yazdığın tweet, onun eğitimi, benim attığım espri, onun mizah anlayışı, bir başkasının ettiği küfür. İşte onun dilini oluşturuyor. Şimdi tekrar sorayım. Yapay zeka ayıp bilebilir mi? Hayır. Ama sen unuttuysan o da öğrenemez. Biz gelişmiş sistemler üretiyoruz. Ama o sistemlerin aynasında gerilemiş bir dil, yozlaşmış bir üslup, sınır tanımaz bir ego var. Bu da yetmiyor gibi sonra da çıkıp diyoruz ki yapay zeka haddini bilmiyor. Belki de önce biz haddimizi hatırlamalıyız. Çünkü unutma, yapay zeka haddini bilmez. Ama sen ona sınır koymazsan o durmaz. Anaların dilinden dualar düşerken biz onların adını algoritmalara, küfre karıştırıyorsak bu işin günahı makinede değil, bizde sevgili dostlar. Son bir söz söyleyerek kapatmak istiyorum. Eskiler üslubu beyan aynı ile insan derdi. Bugün Grok'un beyanı bizim üslubumuzun yankısıdır. Belki de ve şayet makineler konuşmayı bizden öğreniyorsa önce nasıl konuşmamız gerektiğini kendimize hatırlatmalıyız. Çünkü mesele Grok değil, mesele biziz sevgili dostlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler diliyorum.